Hı. Hadi Hüseyin. Allah versin. Güle güle. Niye geldiniz?
Bize kadın kılığı lazım Emine.
Aa tabii buyurun. Nasıl bir şey aramıştınız? Ee, abiye bir gece kıyafetim olsun yoksa günlük bir elbise mi?
Adamı hasta etme Emine.
Sinirlenme Hüseyin, sinirlenme. Artık şu sinirini de kontrol etmeyi öğren.
Ben sinirlerimi falan kontrol edemem Emine.
Çok kolay Hüseyin Efendi, edersin. Bak şimdi sinirlendiğin zaman bir şey söylemeden önce ona kadar say. Ondan sonra konuş. Ona kadar sayınca sinirin geçecek.
Yapma be yenge. Hüseyin abimin sinirleri o kadar zayıf mı? Abim beş yüze kadar saysa bile siniri yine geçmez.
Adamı hasta etme. Bize kadın elbisesi ver kızım. Bak yanına gelmeyeyim şimdi.
Ona kadar say, ondan sonra vereceğim. Tamam mı?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Adamı hasta etme kızım.
Ben bilirim malımı. Sabaha kadar saysa da kontrol altına alınamaz bunun siniri. Kontrolsüz güç Hüseyin. Olsun. Gece kıyafeti mi, günlük mü? Böyle dekolte bir şey mi, abiye mi? Yoksa böyle döpiyes bluz falan mı? Ha isterseniz etek ceket vereyim. Hani böyle kariyer sahibi bir kadın olacaksanız eğer etek ceket şart.
Bana bak. Bir şeyler bul da adamı hasta etme.
Abi ben bu kadın kılığına girme olayına pek sıcak bakmıyorum. Bu konuyu bir daha konuşsak.
Oğlum bak sana pembe nüfus kağıdı çıkar falan demiyoruz. Köprüyü geçene kadar.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.